Seçim öncesi dönemde de ifade etmiş olduğumuz gibi şehrimizin en önemli sorunlarının başında gelen ulaşım sorununa kökten çözüm üretmek amacıyla bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki hocalarımızla bir araya geldik. Şehrimizle ilgili bir ulaşım master planı hazırlamak istiyoruz. Bu plan kapsamında da ilk olarak e, toplu taşıma, kavşak ve sinyalizasyon sistemini ele alacağız. Cumartesi günü de Yıldız Teknik Üniversitesi'nden hocalarımızla bir araya geleceğiz. Hem İstanbul Teknik Üniversitesi hem de Yıldız Üniversitesi'ndeki hocalarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler sonrasında yakın bir tarihte ulaşım master planını faaliyete geçirmek istiyoruz. Böylece üst bir perdeden şehrimizin ulaşım sorunlarını gözlemleyip çözümle üretmek istiyoruz. Şehirdeki vatandaşlarımızdan şu an ulaşımla ilgili yaşamış oldukları sıkıntılar konusunda biraz da anlayış bekliyoruz. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.